Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Günümüz böyle çok enerjik başladı. Vallahi koştur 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 her yere koşturdum geldim ya. İnanmıyorum, o kadar saat geçti ki uyanalı. Yani uyanalı neredeyse kaçta uyandım? yedide uyandım. yedide uyandım. Şu anda saat on ikiye çeyrek var falan. Böyle yatakları hızlıcına bir kapattım. Bir süpürge tuttum. Ondan sonra bir duş aldım. Hemen geldim dedim selam vereyim. O arada bir de kahvaltıyı sıkıştırdım tabii ki. Ee, biraz sonra güzellik merkezinde bir randevum var. Oraya gideceğim, geleceğim. Kalan işlerimi ondan sonra yapacağım. Çünkü ben şöyle günlük rutin toplam gözümü yoracak şeyleri hemen hallettim. Ee, kızartma yapmıştık. Birkaç kere birkaç kere böyle aspiratörüm yağlanmış. Aspiratörü falan temizleyeceğim. Oğlum tatlı istedi, tatlı yapılacak. Akşamüstü yaparım onu. Ay ne kadar çok böyle hani kendi hızımla çenemin hızı yarışıyor şu anda birlikte. Neyse ben bir kuaföre gideyim. Gelince işlerimizi yapalım. Çıktım bakalım evden. Allah'tan evime üç dakikalık mesafede. Bir de on dakikalık işim anca var yok. Böyle e, işime çok fazla mani olmayacak. Ama evden çıkınca da böyle bir daha iş yapası gelmiyor insanın. Buraya da asfalt dökülüyor herhalde. Buralarda yeni binalar var. Yeni binalar yapıldıkça sonradan şöyle taş döşeniyor. Şimdi gireyim. Daha sonra artık evde görüşürüz. Geldim zaten. Bakın bakın geldim eve, size pisliğimi göstereceğim. Şöyle tripodumun ışığını tutuyorum görebilmeniz için ama. Heh. Yağ sıçralı görüyor musunuz? Ne çirkin ne pisim. Vallahi. Görüyor musunuz yağlarımı, kirlerimi? Ne kadar temizlenmedi? Şurada anca iki hafta. Ha yani üstten silmiştim. Şurayı iki haftadır falan temizlemedim. Burayı zaten sürekli sürekli siliyoruz. Ama bakın bu da iki üç günlük hali. Ay Allah'tan beyaz ama şöyle yandan yaptığımda ben hani bulaşık yıkarken, mutfağı toplarken görüyorum leş leş. Hemen şimdi içindekini çıkaracağım.
Şöyle ve şunu hemen çıkartayım buradan. Güzel bir aspiratörümüzü temizleyelim. Bakın. Bakın rezilliğime bakın. Bunun için ne yapacağım? Fırın tepsimi kullanacağım. Benim en müsait o. Zaten böyle aylarca yıllarca birikmiş yağ lekeleri değil. Çabuk çıkabilecek lekeler, yağlar daha doğrusu. O yüzden bir tane şöyle e, bulaşık makinesi tabletini üzerine parçalıyorum. Üzerine birazcık yağ sökücü sıkacağım ve sıcak su koyacağım. Ben aspiratörün o dış camını falan silerken bu da beklemiş olacak. Arkasından da bunu hemen normal yıkayacağım, durulayacağım, geçeceğim. Zaten tertemiz olacak bu. Hiçbir şeye gerek yok. Şöyle güzel bir yağ sökücülerle temizlemiş olacağım. Vallahi çok sık bekletmeyin. İnsan oluyor işte bazen bir ay ellemiyor. Hani şey yapamıyor, vakti olmuyor. Görünmeyen yer diyorsunuz, unutuyorsunuz. Yani her şey olabiliyor. Arkasını çevirmeyeceğim çünkü delikli olduğu için arkasına geçiyor. Şimdi sıcak suyumu da dökeyim. Bu böyle beklesin ben camını silerken. Camdakiler yeni yağlar olduğu için zaten o e, yağ sökücüyle hemen akacaktır. Arkasından da ben cam sille siliyorum parlasın diye. Cam sil çok güzel <laughs> yapıyor. Şu kapağın arkası, ay içimi kıydım. Kapağın arkasını unutmayın ha. <coughs> En çok yağ oraya birikiyor. Yağlar akmaya başladı bile şurada. Kameraya iyi yansıtamasam da sarı sarı ocağımın üzerine akıyorlar şu anda. Daha sonra ocağı da üstten bir geçerim. Hemen hızlıca sileyim ben şimdi.
Bu da yeterince bekledi. Ee, camımın sadece cam sille durulanması kaldı. Hemen onu da en son bunu taktıktan sonra yapacağım ki elimin izleri kalmasın diye. Hemen şöyle bir bunu da fırçalayacağım. Başka da bir şey yapmayacağım. Kurulayacağım tabii ki de. Hemen zaten şurada suda görebiliyorum. Yağlar akmış. Kendimi ifşa ediyorum. Hemen bunu da durulayacağım şimdi. Ondan sonra yerine koyayım. Ve karşınızda misler gibi bir aspiratör. Işıl ışıl, ışıl ışıl. Vallahi şöyle ayna gibi görüyorsunuz tripodumun ışığını. İçi de mis gibi oldu. Parladı parladı. Gel de yemek yap şimdi. Bir ay yemek yapmasam mı acaba? Aspiratörüm kirlenmesin. Şu fayansı da hemen sildim. Ocağımın üstünde sildim. Şöyle toparladım. Ay yemek yapmaya kıyamıyorum şu anda. Buhar gelecek. Tekrar oralar <laughs> ne olacak? Yağlanacak. Sinir sistemi insana zıplayıveriyor ama şu anda harika oldular. Neyse bir iki saat yemek yapmayayım bari. Temiz dursun. Şöyle eşime hemen azıcık menemen yaptım. O menemen istedi. Biz de çiğ köfte söyledik. Onun gelmesini bekliyoruz. Çiğ köftelerimiz gelsin. Biz çiğ köfte yiyeceğiz. Canımız öyle istedi. Ocağım da batmamış oldu bu sayede. Şunun altında söndürdüm. Şimdi biraz dursun o. Ee, o arada bizimkiler de gelir. Yemeğimizi yeriz. Yemeği yedik. Çayı da demledim. Ee, o arada da yürüyüşe gittim. Ama uzun bir yürüyüş yapmadım. Dönerken de A yüz bire uğradım. Çamaşır suyum ee, az kalmıştı. Çok az hem de. Ondan bir tane şöyle çamaşır suyu alayım dedim girmişken. Bir de şöyle bulaşık süngerimi değiştireceğim. Bulaşık süngerimin yedeği yoktu. Bugün orada çekmeceyi kurcaladım, fark ettim. Çıkartayım ondan da. Bulaşık süngerinin yedeğini aldım. Şöyle bir tane çıkartayım. Bunları da kaldırayım. Şu A yüz birdeki kampanya devam ediyordu. Bir tane daha aldım bulaşık deterjanı, nasıl olsa sürekli yıkıyorum diye. Kaldırayım onu da. Bir tane de sakız aldım.
Ve bir kaşar. Başka bir şey yok. Gelirken de onları aldım. Böylece geleneksel günlük market alışverişimi de yapmış oldum. Markete gitmedim demeyin. Yani aldım yine bir şeyler. Şimdi şunların üstlerini temizleyeceğim. Şunları da banyoya götüreceğim. Ondan sonra oturacağım. Çayımın demlenmesini bekleyeceğim. Bakın benim kızıma, kucağıma zor sığıyor. Kocaman oldu. Heh, ne oldu? Ay bakın ya. Ben görünmüyorum arkasında. <laughs> Kuyruğa bak, kuyruğa. Lattişkom bak. Kimler var burada? Kimler var kızım? Ne var orada? Kendini mi gördün sen? Annesinin güzeli ya. Minnoşum. <laughs> Hadi in, inecek, sıkıldı. Sıkıldı sıkıldı. Sinekli kedi. Evet, biz bugün ne yapıyoruz tatlı olarak canımız isteyince <laughs> en kolayından bir magnolya yapıyoruz. Ee, bunun için ne gerekiyor? Birçoğunuz biliyorsunuz zaten. bir litre süt, bir tane krema, bir paket vanilin, biraz bebe bisküvisi ya da petibör, artık hangini kullanmak isterseniz. Şöyle un gibi robottan geçirilmiş. iki yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı toz şeker. Biz meyve olarak muz kullanacağız. Çilek de yakışıyor yani. Ama şu anda çilek yok bizde. Biz de ne yapacağız? Önce bunlarla güzel bir magnolya yapacağız. İlk önce tencereme kuru malzemelerini bir atayım. Toz şekerimi de ilave ettim. Ocağa almadan önce şöyle iyicene kuru malzemeyi karıştırıyorum. bir litre sütünü de ilave edeceğim. Yine burada karıştıracağım. Şimdi sütümü de ilave edeceğim burada. Nişasta ile un topaklanmasın diye iyicene bir burada ocağa almadan önce bir karıştırayım. Ondan sonra da ocağa alacağız. Muhallebi kıvamına gelene kadar ocağımızda pişireceğiz. Şimdi ocağımıza aldım. Artık muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim. Topaklanmaması için elimizden geleni yapıyoruz.
Şimdi hemen sütüm ısınmadan yumurta sarılarını da ilave ediyorum ki pişsinler.
Soruyor.
Şöyle onu da iyicene karıştıralım. Muhallebimiz oldu. Bakar mısınız ne kadar güzel, pürüzsüz ve parlak oldu. Hiç durmadan sürekli karıştırdım. Şimdi bunun hemen vanilini atayım içine. Ve altını kapatacağım şimdi. Çok hafif bir e, fokurdaması dinsin. Kapatalım altını. Kremasını öyle koyacağım. Bir şey olsun. İlk sıcağı şöyle bir çıksın. Kesilir yoksa.
Döküyorum. Döküyor. Neden?
Şöyle. Şimdi kremamı da koyuyorum artık içine. Muhallebimiz oldu. Hemen bardaklarımıza ne yapıyoruz? Bisküvimizi koyuyoruz.
Buradaysa. Orada hepsi.
Şimdi bir kat daha bisküvi koyacağım içlerine. Ama muhallebimin şurada bir tık daha sıcaklığının çıkması gerekiyor. bir iki dakika bekleyeceğim. Bisküvisini koyacağım. Muzlarını koyacağım. Tekrar e, muhallebisini koyacağım. Bu şekilde tatlılarım hazır olacak. Ay nihayet <laughs> koydum kuplarıma. Benim böyle sunumlarım pek güzel olmaz. Elim marifetli değil o konuda ama tadı falan çok güzel. Muhallebisinden tattım çünkü. Bizim evdekiler böyle değişik telden olduğu için kimisinde meyve var, kimisinde yok. Kimisinde bisküvi fazla, kimisinde az. İşte herkesin zevkine göre biraz biraz yaptım. Neyse bunlar soğusun artık. Ve artık kitap okumak için yatak odasına geçtim. Benim için keyifli bir dinlenme saati başlıyor artık. Müsaadenizle videomu da burada sonlandırıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve tabii ki de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.